Benim adım Ayşe. Benim size anlatacağım olay benim başıma gelmedi. Ablamın başına geldi. Anlatacağım bu olay aşağı yukarı 30 sene önceydi. 12 yaşlarında köyde büyüyen, gözü açılmamış, ailesinin ve akrabalarının sözünden çıkmayan bir çocuktum. Köyde büyüdüğümüz için bütün günlerimiz hayvanlarla veya tarlada geçerdi. Erzurum'un bir köyünde doğdum. Evlenene kadar da orada yaşadım. Evlendikten sonra Gaziantep'e yerleştim. Ablam Fatma doğuştan görme engelli bireydi. Bunun yanı sıra da biraz da saftı. Aramızda 10 yaş vardı ama o beden olarak 20 yaşlarda görünse de zihinsel olarak 5 yaşlarında bir çocuk gibiydi. Annemle babam amca çocukları olduğu için ablamın dünyaya bu şekilde gelmesine sebep olmuşlar. Ablam evin etrafından ayrılmayan bir kızdı. Tek başına bir yere gitmezdi. Annemin gözü sürekli onun üzerinde olurdu. Ablam evin çevresinde kendi halinde oyunlar oynar, hayvanlarımızı sever ya da bizim yanımızda otururdu. Rahatsızlığından dolayı da konuşamıyordu. Ama her denileni anlıyordu. Hani derler ya, bu tarz özel çocuklar bizim göremediklerimizi de görürler diye. Ben bu söze inanırım. Çünkü ablamın bazı hareketleri vardı ki sanki yanında birileri varmış gibi. Kendi kendine gülerdi. Hatta çoğu kez onu mutfaktan bazı şeyler alıp bizim ahırın arkasına doğru götürdüğüne bile şahit oldum. Mesela ekmek gibi, su gibi. Kaç kere onu takip ettim. Onları neden sürekli ahırın arkasına götürüyor diye merak ettim. Ama onu hiç yakalayamadım. Eli dolu gidiyordu. 2 dakika sonra tabak, çanak, bardak, her ne götürdüyse içi boş dönüyordu. Onu yiyor desem bu kadar kısa sürede asla yiyemez. Döküyor desem kaç defa bakınsam da dökülen yeri hiç göremedim. Bu olayı birkaç defa anneme anlattım. Annem ise gülümseyerek arkadaşlarına yemek götürüyordur dedi. Ben anlamazdım. Meğer cin arkadaşlığından bahsediyormuş. Ben nereden bileyim? Ablam engelinden ötürü evlenilecek bir insan değildi. Az önce zaten sebeplerini saydım. Ama ablam korkunç bir şekilde hamile kaldı. Şimdi size lafı hiç uzatmadan olaylar nasıl yaşandı onu anlatacağım. Ablam da gün geçtikçe değişmeler, hal ve hareketlerinde agresifleşmeler başladı.
Her gece bağırarak evin içinde koşmaya, evden kaçmaya başladı. Geceleri kapıları kilitleyip anahtarı saklıyorduk. Bir gündüz vakti evin önünde otururken ablam bir anda bana saldırdı. Saldırıyor ama bana zarar vermekten ziyade sanki beni bir şeylerden korumaya çalışıyordu. Ama ben küçük olduğum için ablamın bu hareketi beni korkutuyordu. Birkaç defa bana bu şekilde saldırdı. Sonraları düzeldi düzelmesine ama belli bir noktaya kenetlenip dakikalarca bakmaya, tıslamaya, el hareketleriyle sanki orada biri varmış gibi kendince bağırmaya başladı. Annem ve babam ablamın bu hareketleri karşısında onu Erzurum'da hoca diye tanınan bir kadına götürdüler. Kadın ablama göründüklerini söylemiş, okumuş, dua vermiş. Ablam hoca olayından sonra eski günlerine döner gibi oldu. Günler bu şekilde geçiyordu. Bir gece ben uyurken kötü bir kabus gördüm. Simsiyah varlıklar beni ellerimden ve ayaklarımdan tutup eziyet ediyorlardı, dövüyorlardı. Zar zor uyandım kabustan ama sanki gerçekten de dayak yemişim gibi her tarafım ağrıyordu. O sırada ablam odasından çığlık atmaya başladı. Hepimiz ablamın yanına koştuk. Ablam odanın içinde her ne varsa kırıp dökmeye, bize saldırmaya başladı. Babam tabii ne yapacağını bilemediği için ablama tokat attı. Ablam yere düştü. Ağlamaya, kıvranmaya, kendi dilince bir şeyler anlatmaya çalışıyordu ama biz anlamıyorduk. Ablamın bu halleri hepimizi hem korkutuyor hem de üzüyordu. Ama elimizden de bir şey gelmiyordu. Ertesi sabah babam ablamı yine hocaya götürdü. Hoca yine dua vermiş. Ablam yine düzelir gibi olmuştu. Ama bu sefer sesi hiç çıkmıyor, yatağından kalkmıyor, sürekli altına yapıyordu. Garibim konuşamıyordu ki derdini anlatsın. Kaç defa doktora götürdüler ama doktorlar sakinleştirici yazıp yollamışlar. Günler geçiyor. Ben yeniden kabuslar görmeye başladım. Rüyamda iki tane yaşlı kadın gördüm. Ben harabe bir evin içinde yerde yatıyordum. Üstüm başım paramparçaydı. Bu iki kadın yanıma yaklaştı. Beni yerden kaldırıp bana siyah bir elbise giydirdiler. Sonra da o harabe evin içinde başka bir odaya götürüp yatağa yatırdılar. Her yer karanlıktı. Karanlığın içinden kambur, çirkin, leş gibi bir adam belirdi. Yanıma yaklaşmaya başladı. Kadınlar bir anda kayboldu. Adam bana tam dokunacakken uykumdan öyle korkunç bir şekilde uyandım ki anlatamam.
Ablam beni saçlarımdan çekerek yataktan aşağıya attı. Uyku sersemi ablamı bana böyle yaparken görünce beni öldürecek sandım. Çığlık attım. Bu sırada ablam kendini yerden yere, duvardan duvara vuruyordu. Odada ne varsa yere atıyordu. Sanki biriyle kavga ediyormuş gibi hareketler yapıyordu. Babam odaya girip ablamı tuttu. Ellerini arkadan bağladı. Odasına götürdü. Annem de sabaha kadar ablamın başında ağlayarak nöbet tuttu. 2 gün sonra gece su içmek için uyandım. Mutfağa giderken ablamın odasının önünden geçiyordum. Kapının kapalı olduğunu gördüm ama kapının altından ışık görünüyordu. Yanına girmeye korktuğum için anahtar deliğinden içeri baktım. Ablam odanın orta yerine oturmuş avucunu kesiyordu. Kanını içiyordu. Ben bu görüntüyü görünce babamı uyandırdım. Uyan baba, ablam kendine zarar veriyor dedim. Babam ablamın odasına daldı ama ablam çok sakindi. Ayakta duruyordu. Avucu kan içindeydi. Bıçak da yerdeydi. Babam hemen bıçağı aldı, bana verdi. Al bunu, mutfağa götür dedi. Ablamı aldı ve tuvalete götürdü. Elini yıkadı. Avucuna pansuman yaptı. Annem ise sürekli dua ediyordu. İnanır mısınız? Ablam o günden sonra düzeldi. Hem de benim kabuslarım bitti. Aslında biz bitti zannediyorduk ama her şey asıl şimdi başlıyordu. Bu olayın üzerinden bir ay geçti. Ablam eski günlerdeki haline dönmüş, biz de sevinmiştik. Ama kendine yeni bir huy edinmişti. Gündüzleri sürekli ortadan kayboluyordu. Babam onu köyün farklı yerlerinde buluyordu, eve getiriyordu. Zaman ilerledikçe de ablamın vücudunda değişmeler oluştu. Aşırı kilo almaya başladı. Oysa ki ablam fazla yemek yemezdi. Meğer bu kilosunun sebebi başkaymış. Ablamın karnı bir hamile gibi şişmeye başlayınca annem durumdan şüphelendi. O zamanlar köylük yer, kar, kış, kıyamet. En yakın hastaneye gitmek ölüm gibi. Annem ablamın hamile olduğundan emin olmak istiyordu ama ablam asla karnına dokundurtmuyordu. Annem, kızım söyle bana, söz babana söylemem, sana biri bir şey mi yaptı? Hadi söyle annene gibi kelimeler kullanarak onu ikna etmeye çalışsa da ablam ses etmiyordu. Sadece karnını tutmuş kendini korumaya çalışıyordu. Daha sonra ablam da mide bulantıları baş göstermeye başlayınca annem emin oldu. Durumu babama söyledi. Saçmalamayın. Öyle bir şey olamaz. Gözümüzün önünden ayrılmıyor. Nasıl olacak bu iş? Cinler hamile bırakmadı ya bu kızı. Çok yemek yiyor. Ondan kusuyordur dedi. Annem ise ben yarın ebe Hacer'e baktıracağım. O anlar dedi.
Babam ise kızın adını çıkarma, otur oturduğun yerde dedi. Ama annem dinlemedi. Ertesi gün Hacer bize geldi. Annemle ablamın odasına girdiler. Hacer, bu kız hamile değil çünkü bakire, midesinde kötü bir hastalık olabilir, doktora götürün dedi. Az önce de dediğim gibi kışın ortasında metrelerce karın içinde doktora gitmek insan için çok zordu. 30 sene öncesinden bahsediyoruz. İmkanlar şimdiki gibi değildi. Kaç kişi karlı yollarda doktora giderken soğuktan donarak öldü bizim burada. Annem ablama bebekler gibi bakmaya başladı. Özel yemekler yapıyordu. Annemin bu özenli bakımları ablama iyi geldi. Biraz düzeldi. Kusmaları geçti. Ama ablam halen garip bir şekilde sürekli karnını okşuyordu. Bir gece beni uyku tutmadı. Yatakta vakit geçirirken ablamın odasından sesler gelmeye başladı. Ablam odada sanki biriyle konuşuyordu. Kalktım. Odasına doğru gittim. Kapı aralıydı. Ablam sırt üstü uzanmış, anadan yürüyen yatakta uzanıyordu. Karnını seviyordu. İnanır mısınız? Karnı o kadar büyümüştü ki görseniz bu kadın hamile dersiniz. Ben hemen odama gittim. Bu konudan kimseye bahsetmedim. Bu olayın üzerinden bir ay geçti. Yine bir gece ablam koşarak evden çıktı. Ablamın sesine hepimiz uyandık. Onun peşine düştük. Gece zifiri karanlıktı. Biz evden çıkana kadar ablam gözden kaybolmuştu. Babam her yere bakındı ama bulamadı. Hepimiz ablamın evden uzaklaştığını düşündük. Ama ablam ahıra girmiş. Kapının arkasına ağır şeyler koymuş. Babam fark etti ablamın ahıra girdiğini. Babam ahırın kapısını açmak istedi ama başaramadı. Ahırın kapısı tahta olduğu için kapının bir bölümünü ağaç motoruyla kesti. Annem ve babam içeriye girdiler. Bana sen girme dediler. 5 dakika kadar zaman geçti ve annemin acı çığlıklarını duydum. Ben anneme bir şey olduğunu düşünerek ahıra girdim. Ahırda samanlık için ayrı bir bölüm vardı. Oraya doğru girdim. Ablamı kanlar içinde gördüm. Babam beni aldı, gözlerimi kapattı. Dışarıya çıkardı. Ben ablamın öldüğünü düşündüm ama durum öyle değildi. Babamın elinden kurtulup samanlığa girdim. O korkunç manzarayı gördüm. Ablam iyiydi ama korkunç olan şey ablamın yanında garip bir canlı vardı. Ben ilk önce inek doğurmuş, ablam da onu kucağına almış sandım. Çünkü bizim hamile ineklerimiz vardı ama durum tam tersiymiş. Bu ilginç şeyi ablam dünyaya getirmiş. Babam o doğan cismin üzerini çuvalla kapattı. Halen canlıydı. Ablam ise sakindi. Annemin ağlamaktan içi dışına çıkmıştı. Babam bize ben gidip Cemil Efendi'yi getireceğim. O belki anlar dedi.
Cemil Efendi ise dini bütün bir adamdı. Bizim alt köyde yaşıyordu. İnlerden, cinlerden anladığını konuşurdu köylüler. Saatler sonra babam Cemil Efendi ile geldi. Cemil Efendi olayın vehametinin farkındaydı. Doğan varlığın yanına gitti. Üzerindeki çuvalı kaldırdı. Ben o an gördüm onun neye benzediğini. Vücudu bir insan vücudu gibiydi ama yüzü kıllıydı. Kulakları yoktu. Gözü kafasındaydı. Elleri vücudundan daha uzundu. Gerçekten korktum. Cemil Efendi babama, bu çok ciddi bir durum. Bu bebek normal bir insandan doğamaz. Bu bebek bir cin dedi. Babam çok şaşkındı. Cemil Efendi'ye hak veriyordu. Çünkü ablamın hamile kalabilmesi için bir erkekle beraber olması lazımdı. Ama ablam Hacer'in dediğine göre bakireydi. Bu konuda yalan söylüyor olamazlar. Çünkü çok ciddi bir durumdu bu. Cemil Efendi babama, bu bebek fazla yaşamaz. Birkaç gün sürmeden ölür. Kendi kendine ölmesini beklememiz lazım. Eğer onu biz öldürürsek bu cinler bizim kökümüzü kurutur. Ben bu bebek ölene kadar ne yapabiliriz diye düşüneceğim. Anneme de siz kızı alın, banyo yaptırın dedi. Annem ablamı aldı, oradan götürdü. Ben orada kaldım. Olayın şokundan kimsenin aklına beni oradan çıkarmak gelmiyordu. Cemil Efendi bir bebeğe bakıyor, bir de cebinden çıkardığı kağıda bakıyordu. Bir şeyler okuyordu. Babama ben birkaç dua okuyup burada davet gerçekleştirmeye çalışacağım. Pek ümidim yok ama deneyeceğim dedi. Bebeğin yanına gitti. Üzerindeki çuvalı çıkardı. Beraberinde getirdiği çantasından 6 tane mum çıkardı. Yaktı. Bebeğin etrafına koydu. Dualar okumaya başladı. Abartısız söylüyorum. 2 saate yakın okudu. Olmuyor, davete icabet etmiyor deyip mumları söndürecekken bir anda ablam içeriye girdi. Benim olandan uzak dur diye bağırmaya başladı. Cemil Efendi öyle korktu ki beti benzi attı. Titremeye başladı. Babam da ben de şok olmuştuk. Annem de geldi oraya ama hiçbirimiz ablama yaklaşmaya cesaret edemiyorduk. Konuşamayan ablam hepimizden düzgün konuşmaya başladı. Cemil Efendi kendini topladı, dua okumaya başladı. Sonra da Arapça olarak konuşmaya başladı. Biz Arapça bilmediğimiz için anlamıyorduk. Sonradan öğrendiğimize göre aralarında şöyle bir konuşma geçmiş. Cemil Efendi ablama, neden bu kadın? Bunun yasak olduğunu bilmiyor musun demiş. Ablam, yani içindeki cin bunu o istedi. Kendi rızasıyla bunu kabul etti demiş. Cemil Efendi ise onu neyle tehdit ettiniz diye sormuş. O anda ablam bana bakıp pis pis gülmeye başladı. Onunla dedi beni göstererek. Neden diye sordu hoca. Ablam anlatmaya başladı.
Beni göstererek bu kız bir gece vakti külün üzerine işedi. Bizim kabilemiz o sırada oradaydı. İşedikten sonra ayaklarıyla külü dağıttı. Dağıtınca da bizlere zarar verdi. Biz de musallat olduk. Bizim asıl amacımız bu kıza musallat olmaktı. Ama ablası onu korudu. Ne zaman bu kıza musallat olmaya kalksak her defasında ablası karşımıza dikildi. Onu korumaya çalıştı. Bizim ablasına gücümüz yetmediği için kardeşine musallat olamadık. Çünkü ablasının arkadaş edindiği Müslüman cinler vardı. Sizler de bilirsiniz ki ablası gibi olan insanların öte alemlerden arkadaşları olur. Onları korur, kollar, göz perdeleri her daim açıktır. Bu yüzden ablası bize galip geldi. Ama biz ablasının etrafındaki bütün Müslüman cinleri öldürdük. Öldürünce ablası savunmasız kaldı. Kardeşini bize karşı koruyamadı. Sonra bizimle anlaşma yaptı. Kardeşi yerine kendisini bize adadı. Biz de anlaşmayı kabul ettik. Ona bizden olanın ruhunu verdik. O bizden olanı doğurdu dedi. Sonra ablam bir anda çıldırdı. Koşarak doğurduğu yaratığın yanına gitti. Etrafındaki mumlara tekme attı. Yanan mumlar samanların üzerine saçıldı. Samanlıkta yangın çıktı. Hepimiz orayı terk ettik. Babam ve Cemil Efendi yangına müdahale ettiler. Çok büyümeden söndürmeyi başardılar ama büyük bir bölüm yanmıştı. Allah'tan ahırın tamamını sarmadı. Yoksa bütün hayvanlar telef olurdu. Yangın sönünce babam ve Cemil Efendi ablamın dünyaya getirdiği yaratığı aradılar ama yoktu. Cemil Efendi onlar alacağını aldılar. Artık size bir daha bulaşmazlar dedi. Ablam benim için kendini onlara vermiş. Beden ve zihin eksikliğin olmasına rağmen en sağlam insanlardan bile cesaretli olup kardeşini koruyabilmişsin. Bu olay Cemil Efendi ve bizim aramızda sır kaldı. Kimse bilmedi. Yaşanan olaydan sonra yıllar geçti. Ablamı bir sabah yatağında ölü olarak bulduk. Ölüm sebebi kalp krizi dendi. Ama biz bu ölümü cinlere bağlıyoruz. Ablam öldükten sonra bir daha bu tarz olaylar yaşanmadı. Ben büyüdüm, evlendim. Geçen sene babam vefat etti. Annem ise benimle Gaziantep'te yaşıyor. Onlara inanın, inkar etmeyin. Onlar var ve içimizdeler. Ben bu olayları hatırlayabildiğim kadar size anlatmaya çalıştım. Asla içine yalan katmadım. İnanıp inanmamak tamamen sizlerin bakış açısıdır. Ama bilin ki başına gelmeyen bilemez.